Allah Allah.
Ha bende makine var. Oraya, oraya aktaralım seni Kemal.
Yo sen Server Uroz'a diss atıyorsun.
He, atıyorum aynen. Pitonken dinliyordum he.
An- Anladım, anladım.
Salağa bak ya.
Oğlum sensin lan salak.
Oğlum sen var ya, iyice var ya beynin virüslendi senin beynin.
Sensin lan asıl salak sensin lan.
Seni var ya beynin.
Senin lan hadi benim beynimle ilgili. Senin beynin yok lan beynin.
Yok. Yoksa hadi yoksa yani ne diyeceksin yani yoksa.
Adam hükmen galip amına koyayım.
Ha ulan amına koyayım yine bir sıfır koydum yani.
<laughs> Yok.
Sen bugün benim paylaştıklarımı gördün mü?
Şeyi gördüm. Sen <laughs> ağlama.
O storyler nasıldı bak şimdi bak.
Salak.
Baba sen niye yiyorsun bana malzeme veriyorsunuz böyle ya? <laughs> Adamlar bir de mahvolmuş ya adamlar. Aa aynen Tom'un da instasını açtık. Tom Tom.
Ha sonra
Bir Tom bir de Jerry alacağız arkadaşlar. Bir de fare. Cardun fare arıyorum bu arada. Aklınızda bulunsun.
Tom mu?
He Tom koyduk. Tom ve Jerry. Bir de fare alacağız. Jirox.
E ben demiştim.
Neyi sen demiştin?
Yengeye ben dedim lan Tom ve Jerry ama Jerry için de fare almamız lazım dedim.
E tamam onu. E tamam onu seçmiş o zaman oğlum işte.
E bana bunun ödemesi yapılmadı.
Ya orospu isim koydun yeğenine, ödemesini mi yaptıracaksın bir de ya?
Kusura bakmayın.
Benim önerimi niye koymadınız?
elli, elli T L yani. <laughs> İsim önerisi.
Tuğrul Tuğrul Tom. Göbek adı Tuğrul arkadaşlar, o kulağına Tuğrul'u okuduk.
Tuğrul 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 Tom Cyber'ın adı Cyber.
<laughs> E, lan oğlum kedinin Insta bir saat önce Insta açtık.
Oğlum benim önerimi niye koymadınız?
Kedinin Insta'ya girişe bak. Bin takipçiyle.
Ferit de hala evde.
<laughs> Erik ne yapıyor lan bak bizimki sosyal medyaya giriş yaptı ha. Eray'ı geçer.
Erik sosyal medya kullanmıyor ya.
Bir aya falan Eray'ı geçer yani öyle öyle düşün yani. Orkun Orkun seni sevmiyor
Kendine Tom.
Yenge bence Muhsin de çok yakışırdı bu kediye de neyse.
herhalde. Orkun seni sevmiyor herhalde, sana niye gelmedi acı? Oğlum ben mal mıyım? Ben avel miyim lan o acı? Bu çocuklar yedi, Juroxlar yedi, onlar acıyı bilmiyordu. Onlar acının öyle olduğunu bilse hayatta yemezdi.
Bizler acının olduğunu unutmuştuk. Bizler acı diye bir şey var mıydı bilmiyorduk biz.
Onlar da hayatta yemezdi. Anlos da yemezdi, elraenn da yemezdi. Bak ne oldu biliyor musunuz mu? Juroxlar falan bundan bir sene önceydi.
Onlar bana dedi ki ilk bunlar yedi abi, bir de YouTube mutu bunlar avelliğini yedi amına koyayım, merak ettiğimden gidip.
Ha ilk biz yedik ha. İlk biz yedik bu arada. Yok biz mallığımıza yedik yani. Onu da söyleyek yani baştan.
Harbiden tam yani mallığına yani öyle gidip bir denemelik yaptılar. Bari video çek, yayın yap, anladın mı yani? Öyle bir şey de yapmalılar.
Story çektik biz. Mal gibi story çektik. Gitti o bir günde.
<laughs> Elraenn gelecek şimdi evine Airsoft ile. Oğlum o boncuklu mu lan o silahlar? O ne oluyor? Boncuk mu atıyorlar?
Yok ama mermili amına koyayım.
Hava mı sıkıyor? Ne oluyor? Boncuk mu atıyor? Anlamadım ki o silah.
Kanka boncuklu da o acıtıyor mu lan?
Oğlum gerçekse adam öldürür ha.
Acıtıyor mu?
Ulan orospu o savaşta kullanılıyor. Adam öldürür lan. üç bir dört iki amına koyayım. B dört iki yazmadın mı hiç?
B dört üç o mal.
B dört iki A K oğlum. Şş.
Oğlum adamda var oğlum var.
A K yok ki orada.
Taratmalı da var lan.
Aa.
Öldürür bile diyor.
Airsoft'un A K'si var bu arada. Ben alacaktım, çok pahalı ama.
O morartıyor sadece. Hadi lan oradan. Onun içine yedi altmış iki koyacaksın. O zaman görsen.
Sensin lan morartıyor.
Taratmalı mı? Evet taratmalı oğlum işte. Böyle baba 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 baba. Öyle sıkıyorlar. Otoya motoya alıyor.
Otomatik alayım. <laughs>
Tabii doğru. Teşkilat kurdu Tuğkan abi. Vallahi bilmiyorum bak bizim bizim çocuklarla da bir Airsoft grubu da biz kurarız ha. V S varsa eğer, onun V S'si varsa. Aa şey dedik zaten lan. Aralıkta bir böyle bir yayın şeyi yapacağız serisi. Mini bir yayın serisi diyelim. Ee, he Juros sana da haber vereyim. Biz konuştuk da senin haberin yok. Ee, bizim çocuklarla V S Limon Tayfa, Elle, Elraenn Tayfa falan yapacağız, anladın mı?
Amına koyayım iyi bari.
Erik Dalı'yla.
Ben, bu, ben şu an sevindim bu kadar erken vermene. Yayından bir gün önce veriyordu çünkü böyle haberler normalde.
Ama nasıl biliyor musun böyle? Mesela atıyorum G T A'da kapışılacak yani şeyler olacak. F P S kapışacağız, MOBA kapışacağız, anladın mı? Yani bir LoL, bir C S.
Yo ben şansları yok bu arada.
Öyle diyorsun ha?
Şansları yok.
Oğlum G T A beşte alırlar mı
Baba.
Oğlum bir kere
lan bizi? <laughs>
E, her türlü
kaybetsek de bir kere kaybetsek de saymayız ki amına koyayım.
Kaybetsek de biz gü- şeye vururuz, orospu çocukluğunu oynarız orada.
R P'de kapışılacak mı? <laughs>
R P'de kapışacağız bu arada.
Yok.
<laughs> Oğlum şuna baksana lan. Bu nasıl bu? Buna baksana bu.
Ya sen büyüdün de Tom mu oldun? Çek.
Oğlum baya Elsa ile baya alıştılar bu arada.
Tipe bak. Bunun
Ee, yan yana falan böyle Özge oturuyor. Bir tarafında işte Tom yatıyor, bir tarafında Elsa yatıyor falan. Baya alıştılar. Herhangi bir sorun yok.
Bir, bir tarafında da sen mi yatıyorsun?
Oğlum nasıl oluyor lan?
Ben uzak duruyorum. Ben uzak duruyorum.
Köpekle kedi zıt tür değil mi birbirine?
Senle alıştı mı Kemal? Senle alıştı mı?
Ben zaten bana bayılıyor oğlum.
Köpekle alışması kolay da.
Bir şey diyeceğim. Özge böyle göz damlası falan veriyor ya. Öz- bana bayılıyor. Hani geliyor böyle kucağımda yatıyor, şey yapıyor. Özge mesela yapmıyor onları çünkü o ilaç falan sürecek zannediyor. Geliyor ba- ben de böyle takılıyor, anladın mı?
Ha.
Oyun oyun. Ben oyun oyun oynuyorum ya sürekli.
He.
Yine şey oldum evin amına koyayım. Maymunu yine maymunu ben oldum evin.
Orospusu.
Öyle söyleyeyim sana yani. Elsa gelir oyun oynar.
Markası ne bunun?
Tom gelir oyun.
Markası ne Kemal bu kedinin?
Bunun Toyota Corolla kanka iki bin iki kasa. O ne demek ya?
Şey, <laughs> orijinal kasa değil mi? Jantlar falan orijinal.
O orijinal orijinal dört pati. E, akarı kokarı yok.
Body pack atmışlar bak üstüne.
Bir şey soracağım bir de.
Dört, dört pasını amına koyayım.
Jirox. Kanka beni de N B A'ye alın mı?
dört pati.
Topum da var bak.
Ne?
Ne, ne var lan?
N B A'ye alın mı beni de?
Sen niye böyle bir an...
Topum da var.
Topum da vardı
Topum da var.
Sen niye böyle bir...
ama.
Bir de şey Kemal sana ben bir haberim var.
<laughs>
Tipe baksana, Tolga'nın tipe baksana.
Asla bir tane.
Aha topum. N B A topu oğlum basket. Ye yeğenimle evde çalışıyoruz biz bununla böyle. Alıyoruz birbirimize yuvarlıyoruz atıyoruz.
Ya Tolga sen.
Amına koyayım evdeki şekle şemale bak. Arkadaki ne lan?
Kanka bu Tufaçet kankamla yaptık bu arkayı. Ne yapalım?
Tufaçetle mi?
He.
Tüfeğiyle. Şu o, o ne o şeyi niye koydun amına koyayım kaset çaları?
He he Two-Face'li. Ya boş kalmasın diye. <laughs> Her yeri doldurdum. Bedava amına koyayım. Koyak gitsin ne olacak? <laughs> Şu ev var ya bak şu evi. Ben şu an otuz bir yaşındayım. O evi yaptığımda ben on bir on iki yaşındaydım biliyor musun?
O şey evine benzemiş lan
Hala duruyor.
Baya değer verdiğim, değer verdiğim baya üstüne kaset çalar
böyle. Atatürk'ün evi vardı ya böyle onlara benzemiş.
He he Safranbolu evi ya o.
koymuş.
Ha, Safranbolu ev.
Jirox senden büyük lan o ev. Jirox.
O arkandaki tablolar ne?
Senden büyük oğlum o ev.
Anlamları ne onların Tolga?
Bak.
Ben biliyorum tinsellik bu.
Ya ayağı.
Tinsellik. <laughs>
Aman eşeksiksin o ne yok.
Ya oğlum amına eşek.
Oğlum şöyle tepkiler verme şu kanalda amına koyayım.
Amına eşek siktik diye küfür mü olur amına koyayım?
Tamam amına koduran diyeyim. Amına koduran o tepki ne? Bak şu adam şeyi anlatıyor bu ilk insanları piramitlerden geliyor. Tamam mı? Şurada da aile kurmuşlar. Burada da karı var bir tane avrat.
Yalancı sikme lan.
He onlar şey hikaye yani.
Şeyi taşıyor.
Anla, anlamı var.
He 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 hikaye var bak.
O dört gül ortası niye boş onun?
Adam tek oluyor tamam mı? Neyin?
Alttakinin beyaz tablonun.
Oğlum o masanın sehpasıymış. Ama şey sehpanın camıymış üstten. Baktım boş yer var oraya koyayım dedim de.
O tablo gibi duruyor amına koyayım.
Öyle dolsun diye koydum. He?
Şu gitarı al bakayım bir eline ya.
Tablo gibi.
Gitarı al bir eline.
Ya ben çalamıyorum. Çalıyorum da ben söyleyemiyorum.
Hani bir de bir çal lan bir bir şeyler.
Selamünaleyküm.
Oo Kuzi.
Aleykümselam.
Oha!
Kızımına.
Bak a- abi
Kuzi! Lan! Ne yaptın kardeşim? Canını yediğim.
öyle valla ben sana
Lan oğlum bir gitar al gel, gitar al gel.
<laughs>
Kemal sana var ya çok güzel bir şey söyleyeceğim ha bak.
Ne lan?
Şunu sekiz sene önce Kemal bana hediye etti bak hala duruyor.
Oha amına koyayım.
Ee, üstündeki markası silindi ama terden neyden? Terliye terliye elimiz.
O ya Dunlop'tur ben ya Dunlop'tur ya da şey Sway'dir o.
Ama hala duruyor. He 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 he. Ondan ondan. Dunlop he he.
Dunlop muydu?
Şeyden aldıydık. Mustafa abiden aldıydık.
<laughs> Amına koyayım buradan.
Oğlum gitar mı çalayım şimdi ben?
Hadi bir ver bakalım bir. Bu sen otuz senedir amına koyayım on iki yaşında halinle çalıyorsun.
Aragaz mı vereyim? Ne vereyim?
Aynı bak devam ediyor.
Şu an ekrandaki her şey benden büyük ya amına koyayım.
<laughs> Onu otuz senedir aynı şeyleri çalıyor arkadaşlar bu arada.
Bu git gitar iki bin dokuz yılından ama.
Onu söyleyeyim.
Tam gitardan büyüğüm.
Ne çalayım oğlum?
Hani bir ver bakayım bir geliştirdin mi? Aynı mısın yoksa?
Abi bir tane Kaliforniya havaları çalsana.
Bak şunu bana ke...
Ne çalsın Kuzi?
Ne?
Kaliforniya taraflarından böyle güzel klasik.
Kaliforniya mı?
<laughs>
Çalay. Oğlum o ne? Ha dur.
Diyor Metallica ver diyor ya.
Var o var var.
Metallica ver diyor.
Ha, ha.
Metallica mı? Metallica. Metallica'dan neyi verek oğlum?
<laughs> Metallica'dan ne öğretti de Allah'ım amına koyayım.
Abi arabeske girdi işte.
Nothing Else Matters mı çalayım Kuzi? Ne isten oğlum sen? He?
Bir tane Yogali türküsü çal da keyfimiz yerine gelsin abi.
Rammstein çalabiliyor musun?
Rammstein mi? Lan oğlum klasik ben.
He.
Klasik gitar lan olmaz o. Du Hast vardı da.
Du
Arkandakini al.
O bozuk oğlum o şey lan artık bozuldu amına onun tarihi geçti.
Duas çalsana bir klasik gitarla Duas çal bakalım.
Kaç yıllık gitar? Unuttum ki oğlum. Ne bileyim ya unuttum Kemal kaç yıldır çalmıyorum amına koyayım. <laughs> Ama şey var bende ha.
Tolga iyi çalıyorsun ha kuzen.
<laughs> Kemal hatta onu söylerdi.
Sen bu işin virtüözüsün, sana öyle söyleyeyim yani. Sen bu gitarı çözmüşsün, bitirmişsin amına koyayım.
<laughs> Hatta şey var. Kemal hep söylerdi bunu. Pompalamasyon bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.
Lan kapat çeneni ananı siktiğimi ne çalıyorsun orada lan?
Ya tabii.
Yeşilimi ver kafan güzel olsun. Yedi buçuk inç sana kapak olsun.
Eee oğlum yeşil lan ne <laughs> bir daha yap oraya.
Takım takım. Ha, ne oğlum ne?
O sonunu bir daha yap.
He?
Kemal. Kemal.
Oğlum korktum amına koyayım nasıl tepki veriyor?
Alper Fıçar.
<laughs> Ya arkada.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hemen araya bö- özür dileyerek bölüyorum.
Ne ama? Ha.
Ee, az, az önce çok epik bir şey oldu Kemal. Sana özelden Twitter'dan attım.
Ne oldu lan?
Kanka Röh'ten yardım istiyorum. Bir baksana attığıma.
Röhten yardım mı?
Aynen. Benim chatle konuştuk. Onlar iste iste dedi. Yani cidden ihtiyacım olduğu için.
Tamam.
Baksana bir. Altına Ronnie iki K'yi etiketlememiz lazım. Az önce kimi yendim bak.
Ne diyor? Ne diyorlar burada?
Maça baksana bir kimle kime karşı oynadım az önce.
Ronnie Türkiye. Aa!
Resmi adama karşı oynadım. Yendim. Ee, herkesin onu etiketlemesi lazım. Ya ben istemeyecektim. Yemin ederim var, elim ayağım titriyor hala. Bana bir destek çıksana.
Oğlum yapıştırın yapıştırın. Şeyle logo verecekler değil mi logo?
Evet evet.
Ver ver ver. Chat yardırın yardırın oğlum adama.
Bu kim? Ünlü biri mi?
Ben, benim lan Cyber benim.
Oğlum sahibisi sahibisi oyunun. Hayır lan Alper Biçen ünlü.
Hayır hayır.
<laughs>
Hayır. Run iki K. Bakayım.
Ro- Ronnie Ronnie. Rooney değil lan.
O iki K'nin sahibisi oğlum işte bu işleri yapan adam. Oğlum a, biz lan bize de hatta logo mogo isteyin lan chat.
Türkiye'nin sahibi mi bu?
Oğlum hile hile mile yapsaydınız ya.
Lan yalancı malancıdır ya, inanma inanma.
İnanma fake'tir bu ya.
De ki, lan yalan <laughs> değil değil oğlum. Oo bak adam.
Ne? O e, kod oyunu
Lan yalan oğlum yalan ya.
Oğlum yayında oynadım.
yapan adam oyunu yapan adam geri kaybedecek
Yayında oynadım.
E, tamam nickini aynı yapmıştır ha, yalandır, inanma böyle şeylere.
Alper'e. Evet. Oyunu yap.
Yalan Alper yalan yalan boşuna kanma.
Lan adam oyunu yapmış sana mı kaybedecek oğlum?
Oğlum aa bir dakika bir
Tabii.
İki kod yazar kazanırdı.
dakika Alper Alper daha etkili bir şey yapalım mı?
Ha ha.
Bir tane bana İngilizce tweet yaz.
Ne yapalım?
Seni de etiketleyeyim, Ferit de etiketleyeyim, Jurox'u da etiketleyeyim. Diyeyim ki biz Türkiye'den işte influencerlar olarak şey istiyoruz.
Eh işte bu ya işte bu ya.
En çok izleten diye. Anladın mı?
Dur dur. Bir dakika.
Oluyor mu öyle?
E, olur olur dur yazıyorum sana bekle.
Aman oğlum Türkçe yazma lan, İngilizce istiyorum.
Ee,
Ya o çevirsin.
Kim adam? Ronnie mi çevirsin?
He.
Ya Cyber adamın işi gücü yok niye çeviriyor birader? Adamın işi gücü yok.
Adamın işi gücü yok ki. Kendi yaptığı oyunda kaybediyor. Ben kendi açtığım serverda bile restart atıyorum amına.
Chat onu bir verirse. Chat geçen şöyle...
Lan salak mısın öyle ne alakası var onun onunla?
Oğlum geçen şöyle bir şey oldu. N B A oyuncusuyla karşımıza geldi. Şey var ya, J R Smith'in kardeşi. Değil mi? J R Smith'in
evet evet
G R ama değil mi?
kardeşi.
Chris Smith.
G R.
Chris Smith.
Chris Smith. Chris Smith geldi karşımıza. Adama full çarı vermişler. doksan dokuz. Her şey full. Beşler full.
Lan biz onu yendik. O adam bize küfretti biliyor musun? Muratcan onun anasına bacısına sövdü niye bilmiyorum.
Oğlum niye söylüyorsun, adamlar bulur vurur amına.
Sö <laughs> Sövüştü.
Oha be.
Şey diyor abine söyle alkolü bıraksın
O da
Mafik.
falan.
fake bra fake.
Basketbolcudur Kiro onlar.
Mafik nerede lan Mafik?
Sen Kuzi.
Mafiye de e, anlat.
Efendim.
Amerika'dan falan gelseler böyle bize ters yapsalar var mı senin akraba eş dost?
Kiro ayıp etsen öyle bir şey yapamazlar.
J R Smith'e koyar mıyız şekili diyorsun?
Vallahi ağzımda sigara var, sakatlıktan çıkar Kiro yani.
<laughs>
Vallahi.
Düşünsene adamlar Türkiye'ye geziye geliyormuş, Kuzi'den dayak yiyormuş amına koyayım.
Kemal şöyle bir şey attım. Ee, işte
Kanka düzgün ama yaz ha adını şeyini yani.
Ama iyi yaz ha Alper.
Böyle
Alper ge- e, Kirve geçen bak bana Selena Gomez'den e, donate geldi. Tamam.
hı hı.
Selena Gomez'den mi?
Dinle sen beni.
Din, dinliyorum.
Bak Kur'an-ı Kerim çarpsın sana yemin ediyorum. Bak ne yazmıştı biliyorsun. Biz toplandık elli altmış kişi.
Yazdım Kemal. Hı hı.
Dedik ki Selena de, deme kutusuna yazdık işte böyle böyle tanışmak istiyoruz sizinle tanışmak istiyor Kuzi.
Cevap vermedi, donate atmış geçen.
He.
Ben baktım gerçek.
Kaç T L attı?
Valla kirve Kur'an gerçek. Two one, one cup, two cup tea falan.
Kaç T L attı?
<laughs>
Kaç
Ben demiştim.
Ne ne what? Ne what?
Ya ben
Kaç T L atmış? Ee, Kuzi kaç T L attı?
bin üç yüz kilo.
bin üç yüz T L.
Ha, ha.
bin üç yüz oğlum o zaman doğrudur lan.
Değil.
Yazdım.
Bak dolar.
Kemal bak e, et soru işareti yazdım ya.
Gerçektir lan o zaman.
Oraya senin benim Ferit'in şeyini yaz.
Gerçek oğlum.
Ee, team, neydi, neden o Twitter tagini yaz.
Cino uluslar, uluslararası çalışık da.
Evet.
Kuzi harbi bin üç yüz T L mi attı lan?
Benim neydi lan kendine müzisyen?
La ha Kur'an-ı Kerim lan. Hatta şey yazmış, biz Türkçe çevirisini sana söyleyeyim.
Et kendinize et.
Çay may içerim, ben yakında geliyorum Türkiye'ye. Seninle bir iki bardak çay içelim falan yazmış. Vallahi bak sana atayım sesini.
Hassiktir, nerede buluşacaksınız? Diyarbakır'da mı?
Manyaksın oğlum.
<laughs> Niye oğlum? Niye?
Kıskan, sen kıskandın ha Cinox.
Niye mal? Lan niye? Ne alakası var? Diyarbakır'da niye buluşmayasınız?
Alper, hey Ronnie two K, we are N B A two K influencers on Twitch. KendineMüzisyen Ferit K V, Jirox ve Alper Bican. We got high average viewers and we would like to have logos. Just you just played Alper Bican on e-service D M U S.
Aynen.
Just Dance'e mi çağırdın lan?
Just Dance'e mi çağırdık?
Hı hı.
Ne yaptık oğlum biz? Just niye diyorsun adama?
Yani az önce az, ö- az önce oynadın diyor Kemal var ya, of maç çok güzeldi kanka.
Ya Kemal bir tuzlu suyla gargara yap oğlum ya.
Neyse sen yaz onu.
Tamam, böyle yapıştırıyorum bunu.
Kim yendi Alper?
Bunu yapıştırıyorum.
Yapıştır. Yapıştır.
Allah bir de veriyormuş. Hey Kemal, I love you falan yazıyormuş o da böyle.
Şimdi siz ne istediniz bu adamdan?
I love you. We are watching your streams diyormuş
Kemal.
Şeyi de söyleyin
Kemal.
Kemal siz ne istediniz bu adamdan?
oğlum. Aa, LeBron'un oğlu beni tanıyor, onu da söyleyin LeBron'un. LeBron'un oğlu beni tanıyor.
Nasıl tanıyor?
Oğlum host attım geçen ya. T X dedi.
Cinox üzerine bak sana attım.
LeBron'un oğluna host attın, sen bilmiyor musun onu?
Kemal siz ne istediniz bu adamdan? Lan.
Bu adamdan ne istedik? Ee,
Heh.
Hayatını.
şeyi logo istedik oğlum. Verified gibi ya. Instagram.
Cinox üzerine bak sana attım.
Attın mı özelden?
Ha sana da atayım.
Ben bu arada size ekran
Ya orospu bu.
Ben attım.
vereyim arkadaşlar.
<laughs> Lan böyle logo değil.
Ben bu arada size ekran vereyim şöyle.
Nasıl böyle logo değil?
Ya orospu P N G attı, iki K on sekiz atmış bir de.
P N G attı değil mi? <laughs>
<laughs> on sekiz yeni çıkmadı mı?
<laughs> Uy Alper retweet metweet oğlum.
Ha.
Şu an var ya kesin ulaştı ya. iki yüz falan retweet var, binden fazla
Yani
Ben de retweetleyeyim değil mi?
beğeni var.
Ben de retweetleyeyim, dur.
Oğlum Ferit'e de söyleyeyim, Ferit'e de. Ferit'e de bak şey yaptık, onu da söyleyeyim. Paylaşalım bunu.
oha benimki de benimkinde de bin beğeni bin yorum olmuş. Oha ruhun gücü harbiden.
Tamam kesin.
Oha.
Yes please man, thank uh,
Şu an kesin kesin.
Bize de
Aldık ya bunun.
yes please.
versin lan bir logo mogo.
Başka bir olay yok.
Uh, thank you so much. If we if I um, Yeah, yes.
Bunu aldık lan, size var ya bin liralık da Steam çekilişi yapıyorum lan.
Aldık aldık.
Size helal olsun yemin ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Al- alırsak, alırsak.
Size var ya bin lirada Steam çekiliş.
Ha. Sen şimdi mi yapacaksın?
E vereceğim lan. Bu sırf şu desteği de gördüğüm için valla vereceğim yani. Bu chat var ya. yüz elli liralık.
Lan sen bin lira mı veriyorsun lan? bin lira mı veriyorsun sen?
Aynen öyle. bin lira yüz elli liradan.
Tamam ben de ben de elli lira veriyorum lan o zaman.
Kanka ben
Senin Allah
Ben de
de yirmi lira
belanı.
yirmi R P, ben de koladan çıkan yirmi R P kodunu veriyorum.
veriyorum lan.
Tamam sen bin lira veriyorsun.
Sizin Allah belanızı vermesin.
Ben
<laughs>
Oğlum bu ne?
de Selena yengenizin, bak Selena yengenizin bana attığı donate'den bin üç yüzden yirmi milyon Steam Wallet vereyim.
Veren verene lan burada.
Helal hoş olsun
yirmi milyon
Milyon.
vallahi.
mu?
Milyon mu veriyorsun?
yirmi T L yani, yirmi T L.
Selena Gomez bağış yaptı. bin üç yüz T L. Hi beautiful man. I am coming Turkey.
Dolar da değil ha.
Ne demiş Kuzi?
Kemal ben gidiyorum.
Parası.
Kuzi ne demiş?
Merhaba güzel adam, işte ben e, Türkiye'ye geliyorum.
Güzel adam. <laughs>
İşte e, iki güne ben seninle birkaç bardak çay içmek isterim vallahi.
İki güne ama değil mi bu two days?
İki güne.
Ne?
Ne? Bu da two days.
İki güne.
Alper aldık aldık. Bu işi aldık Alper'cim, onu söyleyeyim.
Tamam ben gidiyorum. Kemal teşekkür ederim.
Tamam, bu logo
Alper
Öpüyorum sizi.
logo geldi mi?
WoW'a ne zaman başlıyorsun lan?
Alo de alo de logo geldi mi bize?
Alper WoW'a ne zaman başlıyorsun?
Kemal Allah aşkına bir dakika baksana bir benim. Benim yayına bir baksana Muratcan'ın yazdığına, bizim Jettunex var ya.
Oo.
Nerede, ne diyor?
Bak bir.
Oğlum sen niye search'e çıkmıyorsun? Şş, bunu bir konuş ha.
O banlandın mı?
Yo. Heh, tamam buldum.
Kapalı görünüyor yayın ha. Ha,
Okusana şu Kemal, şunu bir sesle okusana.
Ronnie iki K. Hello, I am kırk sekiz İngilizce nasıl olur lan?
forty eight man.
forty-eight year man uh, from Somalia. Sorry for... Ya Allah senin belanı vermesin Jedu ya.
I sold my wife for internet connection.
Ya baba biz burada neyle uğraşıyoruz Jedu, sen ne yapıyorsun? Sen trollüyorsun oğlum ya.
<laughs> Lan Muratcan yine var ya. Tamam öptüm ben, hadi sizi, görüşürüz.
Bu sahne lan orospu, siz U F C mi oynuyorsunuz?
İyi yayınlar.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hayır be, şey etkinlik var bot şeylere karşı.
Bu etkinlikte paso size var amına koyayım. Bize bir etkinlik daha gelmedi.
<laughs> Sen de gel.
Kemal bu arada N B A ile WoW birleşti ha. N B A e, WoW iki K diye bir oyun oynuyorum ben şu an.
Ne onu da PlayStation kumandasını sesli söyleyeyim değil mi birleşin diye.
Yok lan, onun için Xbox kumandası lazım.
Orospunun her olayı yalan. Bunda var ya yalan yuva yaptı artık.
Onun için Xbox kumandası lazım onun için.
Yalanı söyleyemedim, rahat edemiyor bu çocuk yani. O seviyede bir şey yani.
Salak.
Alper.
Hadi öpüyorum sizi, iyi yayınlar.
Öpüyorum Alper'cim, aldık aldık, sen rahat ol.
Görüşürüz Alper.
Hadi teşekkür ederim. Röh kalp.